ellinci soru, Hint yağı bitkisinin Latince adı aşağıdakilerden hangisidir? Burada e, biraz ezber bilgilerinize e, başvuracaksınız. E, ve şöyle bir bakacaksınız. Artık e, Brassica napus e, ya da Brassica nigra, hardal biliyorsunuz. Glycine max, e, C şıkkı Carthamus tinctorius, e, D Ricinus communis, E şıkkı da Hydnocarpus anthelmintica. Brassica napus ya da Brassica nigra, her ikisi de olur. Tohumlarından biliyorsunuz hardal yağı elde ediliyor. Glycine max soya bitkisi biliyorsunuz. Tohumlarından yine soya yağı elde ediliyor. Carthamus tinctorius aspir, e, bitkinin meyvelerinden aspir yağı elde edilirken Hydnocarpus anthelmintica şalmugra yağının eldesinde to- tohumları kullanılıyor. Burada Hint yağı bitkisi sorulmuştu. E, Ricinus communis Hint yağı bitkisi ve e, tohumlarından bitkinin Hint yağı Ricinum oleum elde ediliyor. Bir sabit yağ e, sorusuydu. E, bu anlamda sabit yağları da e, en önemli sabit yağları da şöyle kısaca özetlemiş olduk. E, cevabımız D şıkkı.